Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan diyoruz. Kardeşlerim, kardeşlerim, mühürlü günlerim. Esen bolsun. Esenlikler, esenhu, herkese saygılarımı sunarım. Kardeşlerim, kardeşlerim. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Ne var Hikmet? Ne diyorsun? Tamam, tamam, anlatacağım. Mürşit bu adam hiç durmuyor ya. İbrikçi seni, ibrikçi. Besili tarihçi seni. Bu biraz konu sizden olacak yani. Sizden konuşacağız. Arkadaşlar, yine sorulan bir şey var. Devamlı soruyor yani. Bunu sık sık, sık sık soruyor. Neden? Neden? Tarihçiler bakın. Sözde diyorum arkadaşlar. Tarihçiler yani din ögelerini almış tarihçiler gerçeği söylemiyor. Söylemiyor. Niye? Kıvırıyorlar. Niye? Dansöz gibi kıvırırlar. Dansöz gibi kıvırırlar. Bunu sormuşlar bana. Ben de kendi çapımda biraz cevap vereyim. Cevap vereyim. Hikmet de dedi bana. Sor bunu dedi ya. Sana sordular, cevabını ver dedi ya. Biz de anlatalım Hikmet. Tamam, tamam, tamam. Biliyorum sen de Besili acayip gıcıksın yani. Velhasıl arkadaşlar. Bütün dinlerde bakın. Bütün dinlerde olan, bak dinlere girmiş olan, dinin içinde yetişmiş olan tarihçiler vardır arkadaşlar. Bunlar idealist insan olamazlar. Olamazlar arkadaşlar. Herhangi bir insan eğer din ögeleri almışsa ve onu bir kenara bırakamışsa, özellikle bilim yolunda yani. Bilim yolunda bunu birbiriyle bağlaştırıyorsa dinle tarihi, işte ondan tarihçi olmaz. Asla olmaz. İdealist insan da olmaz. Olmaz. Olsa olsa bunlardan yalaka olur arkadaşlar. Türkçesi onu söyleyeyim ya. Çünkü gerçeği söyleyemezler. Çünkü o almış olduğu ögeler, dini ögelerden kurtulamazlar. Çünkü yani gerçeği söylerken o dini ögeler onun önüne geçer. O fikirlerin önüne geçer. Gerçeğin önüne geçer işte. Mesele orada ya. Mesele orada. Özellikle arkadaşlar bakın. Özellikle Hristiyanlarda, Müslüman tarihçilerde böyledir ya. Bak, ikisinde de. İkisinde de böyledir. Gördüğüm söylüyorum. Gördüğüm olarak. Çünkü ikisinde de muhatap olduğum insanlar oldu ya. Özellikle Batı'da tanımış olduğum Katolik tarihçiler vardı. Adam Katolik ya, inancı var. Katolik. Ama arkadaş adam öyle bir yere geliyor ki, öyle bir yere geliyor. Yani gerçeği anlatıyorsunuz. Gerçeği şey yapıyorsunuz. İşte kaynakları koyuyorsunuz. Çünkü bunlar bir de bunlarla konuşurken orijinal kaynakları koyacaksınız yani. Çok önemli bu. Korkunç. Tabii benden kurtulamazlar. Kurtulamazlar. Ben işte bir de bunların dili olduğu için rahat al şuna bak diyorum. Al şuna bak. Al şuna bak. Şu tarihe bak.
Özellikle ben Gog Magog yayınlamıyorum. Yani Gog Magog serisinde bunları hep gösterdim yani bazen. Evet, bakın dedim. Siz de Türk Turansınız. Siz de Türk Tarihçi söylemiyor. Siz de Türk Turansınız. Arkadaş adam kızarıyor, kıpkırmızı oluyor. Kaynaklarda görünce. Bir de bu kaynaklar yazan kendileri oldukları için, Batılılar oldukları için sesini de çıkartamıyor. Sesini de çıkartamıyor. Hemen kıvırmaya başlıyor. Hemen kıvırmaya başlıyor. İnanılmaz bir şekilde ya. Hemen dini ögelere giriyor. Tuhaf tuhaf şeyler söylemeye başlıyor. Hemen onda zaten kişinin karakterini çıkartıyorsunuz. Yani. Kişinin karakterini çıkartıyorsunuz. Sıkışınca, hani tilkinin derler ya, tilkinin kuyruğunu sıkıştırdığı gibi bunlar da sıkışınca tuhaf oluyor böyle. Böyle tuhaf tuhaf şeyler söylemeye başlıyor. Birdenbire dini ögelere falan giriyor. Yani. Ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Sen ne anlatıyorsun ya? Gerçekten sizin adamlar zaten teker teker yazmışlar dedim ya. Maksadın ne senin dedim ya. İşte orada anlıyorsunuz ki işte niye bu insanların gerçeği söyleyemediğini. Gerçeği söyleyemediğini. Aynısı İslam dünyası. Türk olan tarihçiler söylüyorum. Türk olan tarihçiler. Aynı. Arkadaşlar bazı insanlar İslam olanı onları ayırırım. Bak ayırırım o insanları. Onlar benim yüreğimdedir ya. Onlar mert insanlardır. Ama bu insanların sayısı da çok azdır. Çok azdır. Ama bazısı var. Bakın bazısı var. Almış oldu. O eğitim artık tarikatlardan geliyor. Nereden geliyor? Almış olduğu eğitim, düşünün, ondan kurtulamıyor. Çünkü gerçek karşısında, tarihi gerçek karşısında kıvırmaya başlıyor. O da kıvırmaya başlıyor. Nasıl Katoliklerde işte diyorum ya aynı şekilde. Bunlar da böyle ya. İş gerçeğe gelince bir tuhaf oluyor. Adama soruyorsun kardeşim. Soruyor ya. Tarkan, Culcan katliamı olmuş mudur? Lan adam 1000 dereden su getiriyor. 1000 dereden su getiriyor. Bak söylememek için. Söylememek için kıvırıyor da kıvırıyor, kıvırıyor da kıvırıyor. Ama bunlar bütün medyanın her yerinde değil mi? Düşünebiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Ya arkadaşlar 650 yılından, bak 650 yılından 740 yılına kadar sürmüştür 90 sene ya. Arapların Türk yurtlarına, Türk ellerine istilası, katliamları 90 sene sürmüştür ya. Adamlar ta Türkistan'a kadar gitmişlerdir. Hazarlara çıkmışlardır, düşünün ya. Arap orduları ya. Arap orduları arkadaşlar, Arap orduları. Yakında zaten Hazarlar sesi geliyor. Orada yazıyor. Muhammed çok istemişti diyor Hazarlara diyor. Saldırmak diyor ama ömrü yetmedi diyor. Ama bu görevi diyor Halid bin Velid yerine getirdi diyor. Halid bin Velid.
Düşünün arkadaşlar bunlar çok önemli ya. Tarih ya, tarihi belgeleri bunlar adamın. Tabari yazmış, o zaman bütün Konstantin Polgonet yazmış, bütün Bizans kaynakları hepsi var arkadaşlar. Kim kimin oldu ya? Ya 90 sene Türk katliamı olmuş ya. 90 sene insanlarımız öldürmüş, yüz binlerce insan diyorlar ya. Ki insanların, kadınların, insanların köle olarak getirilmesi, Bağdat'ta satılması, köle pazarına satılması. Kıvrım kıvrım gerçeği söylememek için her şeyi yapıyorlar ya. Söylememek için her şeyi yapıyorlar. Sözde tarihçi bunlar ya. Sözde tarihçi ya. Yani tarihi, gerçekleri saptırmak için orada ya. Görevler aslında ya. Çünkü o ögelerden bir türlü kurtulamıyor arkadaşlar. Kurtulamıyorlar. Ya kardeşim, oradan getirilen kölelerin çoğunluğu Mısır'a gelmiştir. Mısır bir köle imparatorluğu. Kölemenler, kölemenler. Daha önce ben bir yayında söylemiştim galiba ya. Söylemiştim de. Bunda bir İngiliz kanalında seyretmiştim yani. İngiliz kanalında seyretmiştim. Adamlar şey gidiyor kardeşim, Mısır'daki o Nil kenarında yapılan medreselere gidiyor. Muhteşem yerler yapılmış, yapılıyor. Adam diyor kardeşim burayı yapan diyor. Burayı yapanlar 810 yılında bakın. 810 yılında siz söyleyin İbn Tulun yapmıştır diyor. İbn Tulun mimarı odur diyor. İbn Tulun diyor bir kölenin oğluydu diyor. Bir Türk beyinin oğluydu diyor. Araplar tarafından köle olarak getirilmiş diyor ya. Lan böyle tarihi, gerçekler var meydana. Adamlar çıkmış hala maval anlatıyor. Vesvese yapıyorlar ya. Sözde bu tipler ya. Ve hala insanları kandırmaya çalışıyor. Kardeşim tarih acı bile olsa acı bile söylenir. Gerçekler söyleniyor. Kimse gerçeklerden kaçamaz. Kimse gerçeklerden kaçamaz. Batı'da hep var bu arşivlerin hepsi ya. Bir adam da oralara gidip şey yapıyor. Değil mi? İngiliz televizyona gidip Mısır'da hepsini araştırmaları yapıyor ya. Biliyor kardeşim, yazıyor hepsi ya. Kim kimin olduğunu. Adam geldi buraya köleler yaptı buraya diyor. Türkler diyor, Türkler diyor, Türk olan köleler diyor. Türk beyleri diyor. Araplar tarafından Orta Asya'dan köle olarak getirilmişler diyor ya. Ve İbn Tulun bunların oğluydu işte. Ya hala bunu görmüyoruz ya. Lan hala görmüyoruz arkadaş ya. Hala hala görmedik. Geleceğiz böyle. Maval okuyacağız ya.
Aslında bu insanlar konuşmak abesle iştigal oluyor da aman ne yapayım kardeşim? Sonra işte. Ne diyorsun bu insanlar hakkında? Ne düşünüyorsun bu insanlar hakkında? İşte bu insanların yapısı da böyle işte. Göz göre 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 yalan söylüyor. Lan insan utanma olur, arlanma olur, sıkılma olur, kızarır ya. Ya sen bir yani 100 senelik bir tarihi nasıl yok sayıyorsun ya? Nasıl yok sayıyorsun kardeşim? Orada ölen insanlar senin soyun değil miydi? İnsan değil miydi? Onlar Türk değil miydi? İyi saklayalım ya. Ha, nereye kadar saklayacaksın? Niye saklayacaksın? Ne geçecek eline? Ayrı mesele. Cebini dolduracaksın ya. Cebini doldur. Ayrı mesele. Diyorum bunlar hep bunlar besili sürüsü ya. Göz göre göre insanların gözüne baka baka yalan söylüyor. Her konuda. Zaten ben bir Türk dünyasındaki tarihçilere girdiğim zaman çıldırasım geliyor. Sözde tarihçiler diyorum. Sözde. Hepsi birleşmişler 1071 diyor bize. 1071. Türkler Anadolu'ya 1071'de geldi. 1071'de geldi. Alparslan'da geldi. Ulan Türk'ün ezelden beri yurdu orada. Ezelden beri yurdu. Ulan işleri, güçleri oturup orada bıdı bıdı lak lak. Bıdı bıdı lak lak. Tıkınaki, tıkınaki konuşurken böyle 3 saat, 2 saat konuşuyorlar. Geyik gibi. Bir şey anladınız mı? Asla anlayamazsınız yani. Sonuç ne? Sıfır. Ve sıfır yine var, elde sıfır. Ha bunlar böyle bir adamlar ya. Kimse tarihi gerçekte dedim ya. Türk Turan tarihinden kimse kaçamaz. Dedim ya, gerçeklerin bir gün ortaya çıkma gibi huyu vardır. Huyu vardır. Bunlar da kaçacaklardır arkadaşlar. Geldikleri o çukura gideceklerdir ya. Olmaz ya. İnsan idealist olur ya. Omurgalı olur ya. Onurlu olur. Hani göz göre göre adamlar şey yapıyor ya. Yalan söylüyor ya. Bunların tarih bilgisinden şüpheliyim ya. Bunlar tarih bilgisi de yok arkadaşlar ya. Bir iki tezden almışlar. Dedim ya, tarihçilik Angarya işidir arkadaşlar. Tarihçilik her zaman söylüyorum Angarya işidir. Bunu da her seferinde söylerim yani. Murat Bardakçı çok güzel söylemişti. Bak onun bir lafı vardı. Bir tarihçiye dedi ki tarihçilik de diplomayla olmaz dedi. Olmaz, araştırmak da olur. Araştırmak, arşivlere gidip bunu yapacaksınız dedi. Var mı o yürek kimsede? Hiçbirinde yok o yürek işte. Hiçbirinde yoktur yani. Bardakçı bunu çok iyi biliyor yani. Boş bir adam da değildi Bardakçı. Çok güzel de Fransızcası vardı, Latincesi vardır yani.
Ne olursa olsun gerçekler kardeşim, gerçekler. İnsanları kandırmayın ya. Niye kandırıyorsunuz insanları ya? Ne geçiyor eliniz ya? Sonunda insanımız soyunu unutuyor, kökünü unutuyor. Ama dedim ya, hepiniz geldiğiniz yere muhakkak gideceksiniz ya. Gideceksiniz. Dedim ya, Türk Turan tarihi balyoz gibi indiririz başınıza ya. Ben buradan hepinize teşekkür ediyorum. Hikmet, memnun oldu mu? Tamam, tamam. Hikmet dedi tamam. Ben dedi, Beşir'i yakalayacağım dedi. Ondan sonra tamam tamam bakarsın sonra, bakarsın. Hem de hiciv yaptık aynı zamanda. Hiciv yaptık. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sakın bu insanlara itimat etmeyin lütfen. Lütfen sakın sakın sakın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.